Bu insanlar isteyerek bu pozisyona düşmediler. Birçoğunun işi vardı. İşini kaybetti. Birçoğu yaşlıları var, onlara bakmak zorunda. Bu sistem insanları dışlıyor. İçine almıyor. Onlara bir üretimin parçası yapmıyor. Kolay da değil. Eleştirdiğimiz sistem değiştirmek istiyoruz ama önce o arkadaşları da en azından hayatta kalabilecek seviyede tutmamız lazım. Yaklaşık 2 ay oldu. Bir ay daha böyle gidecek gibi gözüküyor. Bunun sonuçları da Haziran ayının sonu, Temmuz'un ortasına kadar, belki Eylül ayına kadar devam eder yani ekonomik sonuçları. Dolayısıyla belediyeciliğin bir tarafı artık zaten sosyal yardımlaşma belediyeciliğin içindeydi ama o böyle bir güçlü kök salan duruma geldi, öyle gözüküyor. Bu süreci de sayenizde Çiğli Belediyesi iyi atlatıyor. Öyle gözüküyor. Teşekkür ederiz hepinize. Emeğiniz için. Allah razı olsun. Bu bayrama kadar zaman çok önemli. Yani özellikle yardım kolileriyle, sizin yaptığınız çalışmalarla. Çünkü bayram hem bir duygusallık, hem bir kutlama, hem de ya bayramda bir yiyecek ekmeğim yok evde dememesi lazım insanların. Bizim için de önemli, onlar için de önemli. Dolayısıyla bu 15 gün belki ekibi de çoğaltarak, eksiklerimizi gidererek, araç sayımızı arttırarak bu işe yüklenmemiz lazım. Mesela bisikletli gönüllüler var. Onlar özellikle düz yerlerde size eşlik ederiz, biz de dahil oluruz diyorlar. Kendi arkadaşlarımızdan, fen işlerinden, ne bileyim kültürden, sosyalden arkadaşları da dahil ederek bu büyük şeyi hep beraber yapalım diyorum.